Merhaba, nasılsın, iyi misin?
Evet. Ben seni tanıdım da.
Tanıdın mı daha? Nerede gördün beni? Televizyonda mı gördün?
Evet, seni gördüm.
Evet. Ben seni çok sevdim, çok tatlısın. Çok yakışıklısın bu arada. Saçların çok güzel. Benden bir şey istiyor musun?
İstiyorum.
Ne istiyorsun? Söyle bakalım.
Sadece.
Heh. Çikolata istiyorsun. Tamam, hemen çözelim mi?
Tamam.
Tamam.
Sen gidip ben oradan bir şey var.
Tamam. Beraber alalım mı? İster misin? Abiyle beraber girelim mi?
E tamam.
Hadi gel. Hadi gelin beraber. Şahanesin ya. Bir sürü çikolata var. En, en sevdiğin çikolatayı al bak, gel buraya. Bakalım neler varmış. Neler varmış. Şurada var bak, şurada şekerler var. Bak düdük şeker, düdük çalıyorsun. Orada çikolata var. Sen hangisini istiyorsun? Tamam, ondan mı almak istiyorsun? Tamam, hadi ondan alalım. Bir şey ister misin değil mi? Çikolata sevdim. <laughs> Güzel alacağız. Al bakalım yakışıklı.
Teşekkür edeceğim.
Rica ederim. Kendine çok iyi bak, tamam mı?
Sağ olun başkanım. İyi günler.
Görüşürüz, kendine iyi bak, tamam.